Turist geziyordan selam olsun. Bir Bursa gezisiyle yine birlikteyiz. İlk olarak abone olur, yorum yazar, tavsiye ederseniz seviniriz. Neredeyiz? Panorama Müzesi'ne geldik. 1326. Şimdi burayı birlikte gezeceğiz. Salonda girişte böyle sergiler var. Ertuğrul Bey'in börkü, diğer beylerin börkü, böyle yakından onları da çek. Evet, kıyafetler. Derviş kıyafetiymiş. Bayağı bir salaş değil mi? <laughs> Evet, bu da kadın aksesuarları, giysisi. Evet, kadın başlığı buradan. Bu çok güzel. Ve kadın giysisi. Evet, burada da devam ediyor. Belirli kemeri, başlığı. Evet, bunlar da çok güzel. Kıyafeti, alp kıyafeti ve silahları. Şu kalkanıymış. Kılıç ve kını da çok güzel. Balta. Balçiçek Hatun'un da kılıcı var arka şeyde. Ve burada da çarık.
Ertuğrul Bey'in kıyafeti.
Evet.
Çizme, çarık, but.
Burada da kemer, kuşak çok güzel değil mi? Zırh. Evet, kaftan, entari böyle sergilenmiş. Evet, bu salonlarda da yine belgeseller falan gösteriliyor. Salonlardan birini de çekelim hemen. Osman Gazi Salonu 1 diyor. Salonlara da öyle isimler verilmiş. Burada da
Bu bölgelere Toyunhisar Köyü
Anadolu Beylerinin tarihi.
Uluboz Savaşı'nın ardından Bursa Ovası Ulubat'a kadar Türkmenlerin yerleşimi.
Gelip burada böyle salonlarda
Osman Gazi aynı yıl Bursa'nın iki yanında Balabancık ve Aktimur Havale Kulelerini yaptırarak
bu bilgileri izleyebiliyorsunuz değil mi?
İlk Osmanlıları tanıtıyorlar burada.
Evet.
Bursa muhasarasını başlatır. 1304 yılında Sakarya Valisi
Tabii kasada da kasanın fotoğrafını çektim. O gün kasayı patlattı. Tamam doldu kasa. Ama Ondan sonra teyzem gördü. Aleyna arkada bola dokuyordu. Teyzem böyle yaptı. Dedi Aleyna lütfen yardım etmek istiyor. Aleyna önce bir iki kasaya. Hatta dişleri fazla para dönüyor. Fazla para dönüyor. Açık çıkıyor. Para fazla dönüyor. Ha? Bak kasa var.
Nereye geldik Erdal Bey?
Evet, Panorama Müzesi'ndeyiz Bursa'da.
1326 tarihi.
Evet, burayı ben okuyayım, sen görselleri çek istersen. 6 Nisan 1326 yer Bursa. Bu topraklar farklı iki kültürün buluşmasına tanıklık etmektedir. Bir tarafta doğuş aşamasındaki bir medeniyetin temsilcisi ilk Osmanlılar, diğer tarafta ise son günlerini yaşamakta olan Doğu Roma yani Bizanslılar. Bursa kan dökülmeden el değiştirmiş. Bu tarihi günü tasvir etmişler. Oğuz Türkmenleri anlatılmaktadır burada. Üç boyutlu alandaki tarihi harabe görselleri de sembolik bir anlatım olup Türkler Anadolu'ya gelmeden önce bu topraklarda yaşayıp devrini doldurmuş medeniyetleri temsil ediyor. Panorama 326 1326 iki farklı dünyanın tarihi sahnesindeki kesişme anını tasvir ediyor. Birisi Doğu'yu, birisi de Batı'yı, yani Doğu Bizans, Roma İmparatorluğu.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nun oluşumu.
Evet, burada ne? Bursa Kalesi arkada.
Evet.
Evet, Bursa Kalesi'nden Bizanslar böyle.
Evet, şu kale kapısından çıkıyorlar savaşmadan, yani yerel halk da o zamanki Osmanlılar onlara bir şeyler ikram ediyorlar.
Evet. Evet.
İlerleyelim şimdi şuradan anlatayım.
Arkada Uludağ. Evet, tepede Zafer Bayrağı. Şurada Zafer Bayrağı.
Bursa şehrinin kalesi görünüyor. Anlaşmayla teslim olan, şehirden ayrılan ve buradan uzaklaşan Gemlik Limanı'ndan İstanbul'a gitmeye çalışan Bizanslıların bir kısmı kale kapısından çıkarak öne doğru yaklaşmakta. Ön planda Türkmenlerin kadınıyla erkeğiyle şehri terk edenlere ikram görüntüleri.
Böyle burada masalar kurulmuş.
Tezgahlarda insanlara bir şeyler veriliyor.
Evet.
Bursa Kalesi. Arkada en sonunu gösterelim. Uludağ uzantıları, evet en güzel kısmı da bu. Bu panoramanın önünde de antik kalıntılar var.
Uludağ'ın eteğinde Orhan Gazi'nin karargahı ve askerleri, orta planda askerlerin talim görüntüleri şu arkada.
Evet, şurada askerler.
Burada da kuzu çeviriyorlar. Fark ettin mi?
Evet, hemen şurada da kutu çevirme var. Bizanslıları iyi uğurlamışlar ha? <laughs>
Yürüyen kadınlar var şurada. Çok detay var ya. Şurada Gökdere Vadisi var.
Evet, şurada da anıt mezarlar var. Yine
Ordugah çadırları, askeri birlikler ve bir kervan var.
kalıntılar.
Şurada bak kervan gidiyor. Deve kervanını gördün mü?
Evet, burada da arkada diyor Gökdere.
Gökdere Vadisi şurası.
Evet, dere akıyor buradan. Vadi geriye doğru uzanıyor. Arkada oba.
Evet. Göç eden bir kervan.
Evet, kervan. Develer de burada. Her şeyi ayrı bir ayrıntı değil mi? Osmanlı'nın zeytin ağacı, aynen zeytin ağacının altında.
Çocuklar oyun oynuyor şurada bak.
Hemen burada.
Çok güzel tasvir etmişler zeytin ağacı.
Evet, o çok güzel olmuş. Burada şey oynuyorlar, uzun eşek oynuyorlar çocuklar.
Uzun eşek değil de üstünden atlamaca yani, uzun eşek değil.
He.
Keçilerle beraber yağlı güreş yapan gençler.
Evet, bu arkadaki neydi?
Koyunlar su içiyor bak orada. Uludağ zirvesi.
Balaban Bey Hisarı.
Arkada.
Balaban Bey Hisarı diyor şurası.
Balaban Bey Hisarı varmış orada. Şu karşıdaki Balaban Bey Hisarı.
Evet, şu Uludağ zirvesi.
Gökdere Irmağı geliyor.
Hemen önünde Balaban Bey Hisarı. Onun önünde develer kervan yine devam ediyor yolculuğuna. Burada da güreş yapıyorlar. Yağlı güreş değil mi?
Evet. Dağın zirvesini de göstersene.
Evet, o zirvede de yine bir şey var bak. Şu uçta aynen bir kalıntı.
Orada bir kilise gibi bir şey var orada. Nekropol gibi.
Nekropol ve Pınarbaşı suyuymuş tahmin ettiğimiz gibi. Şu öndeki su Pınarbaşı suyu, şuradaki nekropol. Orta alanda bir pazar yeri var.
Nekropol kalıntıları bunlar. Onu gösterdik.
Evet.
Şurada da var yine kalıntıları. Orta alan pazar yeri.
Burası pazar yeriymiş.
Pınarbaşı da şu işte şurada. Balık tutuyorlar Pınarbaşı'nda. Evet, yine burada da tabii ki şu tarihi eserleri de görüyoruz. Anıt mezar çok güzel, şu üstündeki işleme.
Bunlar tabi buraya ait değil. Anadolu'dan getirilmiş buraya. Anadolu'nun medeniyetlerini göstermek amaçlı. Yaşayan medeniyetler.
Evet, karşı dağlarda yine obalar, değil mi?
Otlayan koyunlar.
Evet, koyunlar, inekler. Böyle şurada bir de su değirmeni var. O da çok güzel. Dur orada bir. Evet, burada da yine Bursa Ovası'na yayılmış Osmanlılar, böyle gökyüzünde kuşlar falan hepsi tasvir edilmiş. Oba çadırı değil mi?
Evet.
Türkmen Ovası. Bu kısımda Türkmen Ovası'ymış. Evet, şu ortada da uzaklaşan Bizanslılar bu kaleden çıkmışlar, bu yoldan gidiyorlar. Geride yine oba çadırları.
Buradan gidiyor bak oradan.
Evet.
Arabalar.
Ve de tabii ki bu tarafta da Bursa'nın ulu çınarları.
Burada leylekler var, yuva yapmış.
Evet, leylek yuvasını da göstereceğiz şimdi.
Aşağıda Orhan Gazi'nin çadırı var.
Evet.
Bizans'ın ileri gelenleriyle görüşme.
Bu da Orhan Gazi'nin çadırı.
Sembolik Osmanlı çınarı. Sağda Bursa Tekfur'un arabası varmış. Şu Bursa Tekfur'un arabası o zaman. Solda arka planda Aktemur Hisarı var. İleride.
Evet, şu hisar.
Evet. Önünde Cilimboz Deresi. Daha önce cirit oynayan Osmanlılar şurada.
Evet, şurada da cirit oynuyorlar.
Evet.
Onlar da çok güzel görünüyor.
O zamanın spor müsabakaları.
Hemen onların arkasında da şu köprü.
<laughs>
Derenin üstünde. Yine burada bir oba çadırı. Çok güzel olmuş ya. Evet, şuradaki yerdeki mozaikler de çok güzel. Onları da es geçmeyelim.
Evet, şuradaki atın güzelliğine bakar mısın? Orada bir kartal, mozaiklerde çok güzel. Hemen önümüzde de şurada bir leylek de var. Bir insan kafası. Ceylanlar. Evet, Panorama Müzesi bu şekilde. Şöyle son bir tam tur dönelim. Giriş şeyini göster Erna. Evet, girişte 10 TL çok hesaplı yani, aynen.
Cüzi bir, evet. Müze kart geçmiyor burada ama giriş uygun.
Herkes, kale çok güzel görünüyor ama.
Herkesin gelip görmesi gerekiyor.
Evet, burada daha önce tabii ki buralara gittik. Osmanlı'dan kalma bu kaleye. Şurada uçan leylekler falan da çok güzel gökyüzünde. Bursa gezi videolarından da daha önce gezdiğimiz yerleri kanalımızda bulabilirsiniz. Tophane, Ulu Cami, Bursa bu görkemli kaleden kalan küçük bir kısım ve kale kapısı da ayakta.
Burası.
İşte bu şekilde. En sonunda şununla bitirelim. Şurası çok güzel. Tarihi bir hamam. Taşların üstünde otlar bitmiş. Şu anda da aktif çalışıyor. Bu tarih. Burası kadınlar kısmı. Dayıoğlu hamamıymış. Evet, Bursa'da tarih bitmiyordu. Evet. Ahmet Dai Camii.
Her köşe başı bir şey. Evet, havanın önünden de tramvay gidiyor.